Efendim ben MnxShadow, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Mount and Blade iki Bannerlord başlangıç rehberine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere nasıl karakter oluşturmalıyız, karakter oluştururken nelere dikkat etmeliyiz bunlardan bahsedeceğim. Ayrıca Bannerlord için hazırladığım diğer rehber videolarının bulunduğu playlistte hemen sağ üstte gözüken ünlem işaretinden birazdan çıkacak orada. İşaretine tıklayaraktan ya da açıklamalardaki linke tıklayaraktan ulaşabilirsiniz. Diğer e, bu oyun hakkında bilmeniz gereken bütün rehber videolarını sizlere derliyorum. Ayrıca tüccarından haydutuna, tanıdık karakterlerin serüvenlerinden botlarına kadar birçok serüvene sizlerle beraber yelken açacağız. Bu yüzden kanala abone olmayı ve beğeni tuşuna tıklamayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Efendim dilerseniz rehberimize başlayalım. İlk e, serüvenimize başladığımız zaman bizden seçilmem, seçmemizi istenen şey kültür. E, altı farklı seçenek var karşımızda. E, kültür seçerken kendinizi limitlemeyin. Yani abi ben Vlad, Vladinyalı seçtim, imparatorluğa katılamayacak mıyım? Katılabileceksiniz. E, sadece dikkat etmeniz gereken şey burada aşağıdaki yeşil yazan yazı, buradaki aldığınız bonus. E, kültür seçerken aynı zamanda mesela e, gidip de Stragil Stragiyalıları seçerseniz, hani kültürünüz buna dayalıysa tabii ki de bazı e, lordlarla muhabbetimizde, konuşunuz, e, konuşmanızda e, yine aynı işte vatandaş, işte memleketli olduğunuz e, diyarın lordlarıyla, insanlarıyla daha rahat iletişim kurabileceksiniz. Bunun ufak bir bonusu var ama onun dışında ekstra bir şey yok. Yani siz gidip de Vladinyalı olup imparatorluktan savaşabileceksiniz. O konuda kafanız rahat olsun, kendinizi limitlemeyin. E, hemen hızlıca hangi ülkeler daha avantajlı bunlardan bahsedeceğim. Vladinyalılar askerler savaşlardan yüzde yirmi daha tecrübe puanı kazanıyor. Bunun anlamı oyunun başında da sonunda da size çok büyük faydası dokunabilecek bir bonus bu. Eğer olur da askerleriniz yok olursa tekrardan ordunuzu toplamak ve orduyu eski güçlü haline getirmek için daha hızlı bir şekilde bunu yapabileceksiniz bu bonus sayesinde. Veyahut oyunun başlarında direkt aldığınız köylüler çok çabuk bir şekilde daha hızlı, yüzde yirmi daha hızlı şekilde daha güçlü, kalkanlı, zırhlı, iyi okçuluk, ok yay kullanabilen birimlere dönüşecek. Bu da inanılmaz önemli. Genel anlamda da çok başarılı bir buff efendim. Bu almayı düşünün, kesinlikle düşünmeniz gereken bir buff. E, Sturgiyalılar ne yazık ki en e, dandik bufflardan birine sahip. Karlı topraklarda yüzde yirmi daha yavaşlatır. Haritada gezinirken e, ormana girdiğinizde birimleriniz çok yavaşlıyor. Karlı alanlarda tabii ki de yavaşlıyor. Bu tip durumlarda ekstra buff'ın olması tabii ki de güzel ama açıkçası çok da fazla hani haritanın büyüklüğüne baktığımız zaman ve içlerinde karlı alanlara baktığımız zaman bu avantaj bir işe yaramıyor. Ha olur da siz ben Viking oynayacağım, ben e, Viking karlı toprakları kendime çekeceğim, e, Winterfell'i inşa edeceğim gibi niyetiniz varsa tabii ki de bunu seçmenizde fayda vardır. Çünkü karlı topraklarda yüzde yirmi e, daha az yavaşlatır. Diğer e, lordlarda bulunacak, sizde bulunmayacak. Siz haritada daha yavaş ilerleyeceksiniz. Bu büyük bir problem oluşturabilir sizler için. E, ama onun dışında çok da büyük bir avantajı yok. Sadece haritanın küçük bir yerinde e, avantaj sağlayacak bir şey bu sizlere, aklınızda bulunsun. Diğerlerine nazaran birazcık daha kötü. Şehir projelerinde sur onarımlarında ve kuşatma silahlarında yüzde yirmi inşaat bonusu. Bu daha ziyade siz abi ben fethetmeyi oynayacağım. Ben bu e, amacım haritanın belli yerlerini, en azından belki de tamamını kendi bayrağım, sancağım altına almak gibi bir niyetiniz varsa imparatorluk güzel bir e, kültür, başlangıç kültürü. Çünkü e, şehirleri fethettiğiniz zaman e, şehirleri e, çok daha hızlı bir şekilde surlarını onarıp daha defansif e, bakımdan yüksek hale getirebiliyorsunuz. E, şehri geliştirmek için e, pro- projeleri çok daha hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz ve şehirleri kuşatırken hızlı bir şekilde kuşatma silahlarını daha hızlı yapıyorsunuz. Bunlar tamamen kuşatma için inanılmaz şeyler ve savunma için de güzel şeyler. O yüzden imparatorluk cidden başarılı bir bonus. Yani şimdi mesela Vladinyalıların bonusu da güzel, imparatorluğun bonusu da güzel. Buradaki aslında tercih hangisi en iyisi değil, sizin oynayış tarzınızla alakalı. Yani siz daha ziyade böyle bir e, bir lord olayım, paralı asker olayım, benim diye benim amacım bütün dünyayı fethetmek falan değil, kendi krallığımı kurmak falan değil, yayılma, yayılmacı bir e, ya da krallık kuracağım ama küçük bir krallık kuracağım derseniz mesela hala e, Vladinyalılar sizin için daha avantajlı olabilir. Yani biraz da dediğim gibi oyun e, planınız, stratejiniz, sizin oynayış tarzınız nasılsa ona göre tercih etmenizde fayda var. Oyunda tüccar da olabiliyorsunuz. Oyunda bildiğin e, sıfırdan başlayıp ticaret imparatorluğunu inşa edebiliyorsunuz. Bu tip roleplay'ler de yapabilirsiniz. Yani sadece e, aa kale fethettim, savaştım, ettim falan da değil. Oyunda e, ki gerçek güce <laughs> dönüşebilirsiniz bir anda. Kervanları satın alabiliyorsunuz, kervanları gönderebiliyorsunuz, e, yardakçılarınızı bunlarla eşlik ettirebiliyorsunuz vesaire gibi özellikler, bir sürü şeyler var. Daha bunların hepsini ben de tecrübe etmedim. Ben de kesinlikle bu arada kanalda bir tane de tüccar, e, böyle ticaret imparatorluğu hedefi olan bir seriye başlamak niyetindeyim önümüzdeki günlerde. Öncelikle bir ilk bir serimiz var. Onu da oyunu öğrenmek için oynuyorum zaten onu. Ee, onu da takip edebilirsiniz. Yine ünlem işaretinde göreceksiniz linkini. Açıklamalarda da linki var, o playlistimizin linki. Asaray bu konuda çok çok iyi. Kervanları yüzde otuz daha ucuz hale halde alıyorsunuz ve yüzde on daha az ticaret gelir kaybı oluşuyor. Bunlar inanılmaz fayda sağlayacak şeyler. Oyunun başlarında çok çabuk para kazanabilecek seviyeye gelebileceksiniz bu bufflar sayesinde. Kuzeyitlerin buffları da aslında yüzde on birazcık küçük bile gözükse çok çok iyi bir buff. Özellikle ben atlı bir ordu kurmak istiyorum. Atlı okçular, Rohirrimler vesaire takılacağım. Atlı, bütün ordum atlılardan oluşmalı tarzında bir e, niyetiniz şeyiniz varsa Kuzeyitler Sizin için biçilmiş kaftan, çünkü atları çok ucuza mal edebiliyorsunuz. Çok daha hızlı ve çabuk gelişiyorlar. Ucuza gelişiyorlar. Aynı zamanda sefer haritasında atlılar için yüzde on ekstra bonus da demek diğer bir düşmanlarınıza karşı e, harita üzerinde çok daha rahat manevra yapabileceğiniz anlamına geliyor. Tanyalılar ise bunların bonusu da fena değil. En azından e, Sturgiyalılara karşı daha iyi bence. E, Sturgiyalılar evet karlı topraklarda yüzde yirmi daha az yavaşlıyor ama e, Batanyalılar ormanlarda yüzde on daha az yavaşlatılır. Bonusu daha küçük gibi gözükebilir ama haritada bolca orman var. Hani ormansız yer yok gibi diyebilirim. Ama açıkçası her ne kadar bu bonus güzel bir bonus olsa da diğer bonuslara karşı birazcık zayıf kalıyor diyebilirim. Mesela zor bir durumda kaldığınızda ormana girerek ormanlarda daha hızlı ilerlediğinizden ötürü peşinizdekileri atlatma şansını sağlayacaktır. O yüzden aklınızda bulunsun, birazcık da roleplay'inizi de e, tercih edebilirsiniz. Dilerseniz bir sonrakine geçiyorum. Karakter oluşturma ekranından bahsetmeyeceğim. Buradan Gundik deyip kendi karakterinizi oluşturabilirsiniz. Aile ve karakter tercihleri. Şimdi görmüş olduğunuz üzere bu arayüzde artık yaptığımız tercihlerin sonuçlarını görebiliyoruz. Bu güzel bir şey. Çünkü karakterimizi buna göre belirleyeceğiz. Warband'da bu yoktu. İnternetten araştırıp bakmamız gerekiyordu. Burada aslında hani şu mükemmel bir tercih, bu mükemmel, mükemmel bir tercihten ziyade karakterinizi oluştururken yapacağınız şeyler önemli. Benim tavsiyem spesifik birkaç silah seçin. Mesela bir tane kesinlikle menzilli bir silah seçin kendinize. Bu okçuluk olabilir, arbalet olabilir, bu e, fırlatma silahları olabilir. Ama mesela hani arbalette uzmanlaşırken okçulukla birlikte ekstradan puan eklemek oraya bence bir puan israfıdır. Yakın menzilli silahlardan da e, iki tanesini seçmenizde fayda var. En azından bir tanesinde uzmanlaşacaksınız tabii ki de. Bir tane de yedek olsa fena olmaz. Genellikle tekerli silahlar bu konuda alternatif olarak bulunuyor. Çünkü tekerli silahları turnuvalarda da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Kullanması daha rahattır. Güzel hasarlar da çıkarır. At üstünde de kullanabilirsiniz ama Warband'da olduğu gibi rahat bir şekilde kullanamıyorsunuz kısa küçük bir kılıcı. Ee, Warband'da at kontrolü çok daha rahat olduğu için, bunda birazcık daha atın viraj alması, dönmesi e, sıkıntılı olduğu için çok kısa bir silahla düşmanınızı vurmakta çok zorluk yaşayacaksınız. O yüzden özellikle oyunun büyük bir kısmını e, at sırtında geçireceğimizden ötürü gönderi silahların değeri bir tık daha artmış durumda gibi gözlemledim ben. Çünkü ben genelde at sırtında kılıç kullanan birisiydim. Ben zorluk yaşadım ve mızrak falan kullanmaya başladım oyun içerisinde. O yüzden genellikle bir gönderi silahları ön plana çıkıyor burada. Muhtemelen gönderi silahı artı çift eli silah, silah veyahut gönderi silahı artı kılıç kalkan sizlere turnuvalarda da fayda sağlayacak, atlı denge sağlayacak bir e, seçenek sunacaktır. Aklınızda bulunsun. Bunlardan birini tercih ederek skilllerinizi oluşturmaya özen gösterin. E, burada en önemli şey binicilik. Biniciliğe kesinlikle vermeniz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi Mount and Blade'i tüccar da oynasanız, başka şey de oynasanız genellikle hep at sırtında oynuyorsunuz. Çünkü at size çok büyük bir bonus sağlıyor. Düşmanlar sizin yerine ata vurabiliyor. Bu sizin için ekstradan bir can havuzu gibi bir şey aslında.
Daha e, mobilsiniz, hızlı saldırılar yapabiliyorsunuz, e, pozisyonunuzu değiştirebiliyorsunuz gibi gibi size çok fazla alternatif sağlıyor. O yüzden biniciliği arttırmanız yegane önemli. E, en azından birkaç seviye arttırmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Atletizm daha ziyade yerdeyken ne kadar güçlü olduğumuzu ve ne kadar hızlı olduğumuzu belirleyen özelliklere sahip. Hani buna verilecek birkaç puan bizi rahatsız etmez. Demircilik, kendi silahlarımızı kendimiz üretebiliyoruz, kendimiz güçlendirebiliyoruz. Var olan silahları da parçalayıp ham maddeye çevirebiliyoruz demircilik sayesinde. Buna bayağı bir faydası sağlıyor. Ben bu demircilik işlerine girişirim diyorsanız e, tavsiye ederim. Ben de bir tane e, oyun serimde muhtemelen demirciliğe bayağı bir önem vermek istiyorum. Bakalım bu oyun bizim yeni bir mekanik çünkü neler sunacak merak ediyorum. Ama tam olarak da önerip önermeyeceğimi de bilmiyorum. Ama yani ben biraz daha Warband kafasındayım. Demircilik neymiş falan uğraşmak istemezsiniz de uğraşmayabilirsiniz. Uğraşmayacaksanız da hiç vermeyin puan. Yazık günah. Bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde dediğim gibi skill beceriler videosunda paylaştım. O link dediğim gibi linke ulaşabilirsiniz bütün rehber serimizden. Çok ayrıca değinmeyeceğim ama hani aa bir puan hekimliğe gitti, hekimlikle alakam yok falan diye de korkmayın. E, beceriler videosunda ya da bir oyunun içerisinde bir girin bakın. Her skill, her şey, ağacın perkleri var. Hekimliğe girdiğiniz zaman ilk mesela vereceğiniz perklerde kendi karakterinize can havuzunuzu arttıracak bir e, perk var mesela. Böylelikle boşa gitmemiş olacak. Can havuzunuz artmış olacak. Ya da her şeyi de e, aa zarar, zarara girdik, puanımız boşa gitti diye de düşünmeyin. Barona hizmet ederdi ailemiz. Barona hizmet ederse gönderi silahlara ve binicilik veriyor. İnanılmaz güzel mesela bu. Bu direkt inanılmaz bir bonus sağlayacak. Aynı zamanda sosyalliğe de artı bir veriyor. Fena değil. E, ticaretle falan uğraşabiliriz. E, sattığımız silahların daha pahalı pahalı bir şekilde satmak bizim için her zaman faydalıdır. Sosyallik aynı zamanda liderliğe de e, fayda sağlayacak. Bu da bizim için önemli uzun vadede. Şehir tüccarları, ticaret ve daha ziyade cazibe. Yani tüccar rolü oynamak isterseniz büyük bir avantaj sağlayacak. Çiftçiler fena değil. Yani ben e, şeye vermek istemiyorum. E, sosyalliğe oyunun başına vermek istemiyorum derseniz işte e, gönderi silahları ve kundaklı yayları üzerine odaklanıp bir de dayanıklılığa artı bir puan vermesi. Dayanıklılık da bizim için binicilikten dolayı önemli. Avcılar mesela, izcilik mesela bizim için önemli çünkü İzcilik hem e, etrafımızda olan biteni harita sırasında seyahat ederken etrafımızda olan biteni daha çabuk öğrenmemize, daha uzaktan görmemize, buradan büyük bir ordu geçmiş mi gibi bilgileri, ayak izlerini okuma yetimize, aynı zamanda kendi ordu birliklerimizi ne kadar hızlı haritada ilerletebileceğimiz gibi özelliklere izcilik sayesinde kavuşuyoruz. Bu da yüzden bu izcilik de çok önemli. Ee, en azından partimizden bir kişinin izci olması gerekiyor. Avcı e, kundaklı yerler veriyor. Paralı askerler de e, daha ziyade serserilik falan da birazcık daha haydut ve serseri tarzında oynamak isterseniz serseriliği de göz önünde bulundurabilirsiniz. Ben şimdilik hızlıca bir karakter oluşturmaya çalışacağım. Gönderi silahları ve atlılığa verdim.
Mesela çocuklukken ne yapmışız? Çocuğun tipi de değişiyor. Çok güzel oluyor ya. <laughs> Liderlik becerisi, taktik. Taktikler de mesela düşünmeniz gereken şeylerden bir tanesi. Uzun vadede savaşlarda e, taktikleri arttırmanız demek, oradaki perkleri açmanız daha ziyade düşmanınıza karşı kazandığınız moral üstünlüğünü etkiliyor. Aa, atlılarla bunlara bir girdiğimiz zaman bunların morali yüzde on daha da daha çabuk bozulsun gibi perkler var. Bunlar çok çok önemli. E, çünkü savaş sırasında moral avantajı sağlamak e, direkt birimler arasındaki güç dengesini bozabilecek bir şey. E, taktik o yüzden önemli. Ama oyunun başında buna belki gerek olmayabilir. Ticaret rakamlar konusunda iyi. İnsan ilişkilerim iyi. Atlar ve bir tane de şey veriyor. Hekimlik veriyor. Ben şey vereceğim. Fiziksel güç vermeyeceğim. Detaylara verdiğim özen diyeceğim. Atletizm ve e, tek elli silahlara da birazcık tecrübem olsun. Turnuvalarda işime yarayacak çünkü bu. Fırlatıcı istemiyorum, fırlatma silahları. Açıkçası bir tane range silah verebiliriz bu arada. Bir yandan onlara bakıyorum. Küçük hayvanlar avlardım. Küçük hayvanlar avlamak bize taktik veriyor, bir de okçuluk veriyor. Çok şahane. Bunu istiyorum. Ee, gençlik seçimimizi yapın. Bir baronun seyisiydik. Bir baronun seyisi olmak bize taktik ve e, idarecilik veriyor. İdarecilik şimdilik istemiyorum. O daha sonra kasmak istediğim bir şey. Mesela süvari eğitimi aldık. Gönderi silahları ve atlıyı tekrardan arttırıyor. Bu bizim için oyunun başında bayağı bir avantaj sağlayacaktır. Okçuluk olabilir. Okçuluk da bu arada gözcülerle birlikte at sürdün. Okçuluk ve atı arttırıyor ve dayanıklılık arttırıyor. Gayet güzel aslında. Çat. Okçuluk da verdik. Bir anda karakterimiz okçuluğa dönüştü. Savaşta bir düşmanı alt etmek diyor. Tek elli silah ve çift elli silah. Çift elli silah vermek istemiyorum şimdilik. Okçuluk ve arbalet veriyor. Arbalet vermek istemiyorum. Boşa harcamış gibi hissediyorum. Dayanıklılık ve kurnazlık. İnsanlarla iyi geçinmek. Hmm. Tamam, şimdilik bunu yapıyorum. Savaşta bir düşmanı alt etmek yapalım. Bir levelimiz çift elli silah da az bir şey kullanabilirim. Birazcık değil. Ya da daha ziyade dur. Çift elli silah demeyelim de. Belki ileride kullanabileceğimiz cazibe ve idarecilik puanları verelim. Bir akıncıyı etkisiz hale getirirsek dayanıklılığımız ve gücümüz artıyor. Ee, güç puanımız da artıyor bu arada. Bu işimize yarayabilir ama dayanıklılığa bu kadar abanmak da istemiyorum. Okçuluk ve kurnazlık taktik bu çok iyiymiş. Kontrole de bayağı veriyor. Okçu konusunda inanılmaz iyi hale gelebiliriz bu arada. Ee, öyle yapalım bu karakteri oluştururken bu şekilde oluşturdum. Bir anda karakterimiz e, okçuluk konusunda uzman, ata binebilen, taktik konusunda iyi. Genel anlamda güzel bir karakter oluşturmuş olduk. Yakın silahtan ziyade okçuluk üzerine odaklansak daha avantajlı olacakmış gibi bir anda buna dönüştü. Karakterimiz tabii ki de İdris. Efendim, Bu şekilde e, kendi karakterinizi oradaki hani hangi tercihler benim yapmak istediğim karaktere daha uygun. Ha, bir tane range seçeyim, bir tane kılıç seçeyim, kılıca odaklanınız, buradan buna odaklanınız falan tarzında kendinizin kombolarla birleştirip yaptığınız bir karaktere e, hazırlayabilirsiniz. Elinizden geldiğince puanlarınızı daha efektif kullanmaya çalışın. Yapmak istediğiniz karakterse, tüccarsa tüccar, e, ticaret skilllerine ve insan ilişkilerine, cazibenize önem verin. E, tabii ki de binicilik yeteneğinize ve e, daha hızlı seyahat edebilmek için izcilik yeteneğinize de önem verin. Gibi gibi e, küçük noktalar mevcut efendim. E, benim size önerebileceğim şeyler bu, bunlar. E, dediğim gibi skill'ler ayrıntılı, tekrardan söylüyorum. Çünkü buradaki aslında karakter oluşturmada önemli şeyler aslında bunlar. Bunların ayrıntıları bilirsiniz siz. Bu becerilerin ayrıntılarını bilirseniz o zaman daha iyi tercihler yapacağınızdan eminim. E, ha bak bunda bu var, bunda bu var. Mesela hekimlik vermedik ama hekimlikte bir level verebilirdik. Neden? Çünkü dediğim gibi can bonusu veriyor ilk perk. İlk perk almamızda bir sakınca yok gibi. O yüzden diğer videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Beceriler videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanala çok büyük faydası oluyor. Hashtag algoritma yazarak en kötü yorumlara YouTube'a karşı verdiğimiz amansız savaşta bizimle e, aramıza katılabilir, destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda kanala ufak da olsa yardımlarım dokunsun istiyorsanız katıl butonuna tıklayıp size cüzi miktarlardaki e, abone olma şeyle seçeneklerinden birine e, katılabilir. Size sunmaya çalıştığım özelliklerden faydalanabilirsiniz. Ayrıca çekilişlerimiz de olacak sizlere özel ama şu anlık bazı durumlardan dolayı erteledik. E, malum durumlardan dolayı, koronavirüsü vesaire. E, ondan sonra tekrardan devam edeceğiz onlara. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.